Aa, bir şey söyleyeceğim. Bu serilere kilitlendim mi çıkamıyorsun ama ya. Biz geçen gece izledik biraz. Ama bu yabancıların yani bu angry people, crazy people falan diyor ya. En büyük crazy'likleri fuck you, fuck you, fuck you bu. Başka bir şey yok ha. Sen aç Türkiye'deki motor kazalarını, crazy, angry'yi gör. Kafayla giriyorlar birbirlerine. Bunlar böyle en iyi kim nah çekerin yavaşı. Böyle orta parmağı en iyi gösteren kazanıyor fight'ı. Böyle saçma bir kavga yani. Bak izleyin şimdi. Bak şerefsize bak. Çarptı kadını orada, çocuğa birine çarptı. Bir de kaçıyor ha.
Eh, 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 eh.
Ya adam Noel Baba ya. Ya Noel Babalı biri motorla önümü kırsa cidden ciddiye alamam ya. Orospu çocuğuna bak nasıl kaçıyor.
Ah!
Bunu izlemiştik sanki.
C'est bon. Désolé le feu rouge, désolé.
<laughs> Ya şu an Noel Baba gidiyor ya. Çok kötü.
Oh là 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 là.
Yandaki araba da destek.
Eh! Oh putain.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yakalasam ağzını burnunu kırarım bu arada.
Faut la calmer, faut la calmer, faut la calmer, faut la calmer.
Ha kadın bir de.
Eh, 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 eh.
Sakin takılıyoruz şimdi.
Arrête-toi, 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 arrête-toi. Arrête-toi. Ça va aller, stop, stop. Faut arrêter, faut arrêter. Faut arrêter. Éteins. Éteins, éteins. Ah, oh la pute.
Fake atıyor lan kadın.
Ah.
Ya bu arada bu insanlık dışı hareket abi. Yani trafikte birine çarpıyorsun. Öldürmüş olabilirsin, yaralamış olabilirsin. Yaya geçidinden yürüyen bir insana çarpıyorsun arabanla ve de kaçıyorsun. Yani bu hakikaten orospu çocukluğu. Bunun yani panikle, korkuyla falan ilgisi yok abi. Bu bir kazadır. Ve de kaçıp gitmek puşluktur abi. Evet belki de öldürdün o insanı ama orada duracaksın ve insanlık görevini yapacaksın abi. İneceksin arabadan ve elinden gelenin en iyisini yapacaksın ya. Kaçıyor abi.
BR 966 NG. Arrête! Ah, faut que je chope.
Baba polislere gitti.
Oui. Monsieur, monsieur! Il y a une voiture qui vient d'écraser quelqu'un et là, elle essaye de s'échapper. C'est une Clio.
Clio diyor, çarptı diyor, git diyor.
Attends, non. Non. Là, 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 là. Oh là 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 là.
Bu pezevenge ceza yazıyorlarmış. Aşırı basmaktan ve <laughs> tehlikeli araç kullanmaktan.
Oh putain.
Hayda. Şu kadının ne olur tipini göster bize. Oo direkt emaneti çekti dayı ha. Direkt emaneti çekti. Aptalsın sen ya. Bu arada dayı hala arkada. Bu da arabayla kovalayan.
Ouais, j'ai essayé de la calmer, faire ça. Parce que.
Bir dileğin varsa söyle, yeni yılda bacandan atacağım.
Bah déjà, elle l'a pas vu, celui-là qu'elle a. Mais après. Ouais, le pare-brise, il est éclaté. Non, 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 c'est quelqu'un rue de Rivoli qui traversait le
Abi 12 mahalle ötede ya.
passage piéton. Et ah ouais, il a volé, regardez le pare-brise.
Non. Non, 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 ouais, bien. Hein. Ah, il a volé, il a volé.
Tepki bile vermiyor kızın. Elgato mu gitti geldi? Ha bir şey olmaz lan.
Ouais.
Selam veriyor arada o size.
Et au début, je tapais dans le carreau et c'est pas la bonne technique pour qu'elle arrête. Alors c'est pour ça après, j'ai fait ça pour qu'elle essaye de. Et après, je les ai vus, donc j'ai été les voir quoi, direct.
Özetledi herif bütün yaptıklarını.
Bah, il a volé, hein. Moi je l'ai vu voler. Ah ouais, bah le pare-brise.
O kaza yapan ya victim'ı gördün mü diyor. Uç havalandı diyor resmen. <laughs> Oğlum Fransız olduğunu yeni mi anlıyorsunuz? 2 saattir Fransızca konuşuyorlar lan. Neresi sandınız ki siz? <laughs> Bağcılar.
You know how close you were to running on my foot?
What you gonna do about it, homeboy?
Why are you so mad, man? I'm just letting.
Keep it moving, man.
Oo. Kaçma işte oğlum, kaçma. İn döv lan. Bu ayna, bu arada bu aynaları kırmaların da serileri var. Ne kadar çok ayna kırarsa o kadar iyi. Bir de tabii şimdi motorcuların birlik beraberliği falan, bunları kesinlikle tartışmıyorum. Çok güzel dayanışmaları var ama bu birazcık da aranızda varsa kayıt alıp motora binenler, kafaya kamera takılınca biraz böyle bir aksiyon kovalama isteği oluşmuyor değil. Gördüğüm o. Yani bir olay oldu mu hemen fırlama, işte bir hata yapıldığı zaman hemen kırayım aynaya ya da agresiflik yapayım, akşama YouTube'a video çeker olayı yok değil yani. Bunu kimse herhalde şey yapmaz, yalanlamaz diye düşünüyorum. Abi aynayı ucu şimdi bak, ayna, bazı olaylar izliyorum. Cidden aynanın kırılması böyle içimin yağlarını eritiyor. Oh diyorum ya. Dön bir daha vur lan aynasına diyorum. Gerçekten öküz gibi araba kullanan insanlar var.
Yo hani kamerası olan kendi %100 haklı görüyor diye bir şey söylemiyorum ama o kamera biraz insanları böyle tetikliyor gibi geliyor. Yoksa ben her zaman motorcuların yanındayım abi yani. Motorcuları çok gerçekten hiçe sayarak araba kullanan tonlarca trafikte adam var. Yani sırf şeridinde gidiyor diye babamla da konuştuk ya. Şeridinde gidiyor diye senin şeritte ne işin var amına koyayım? Aralardan gitsene diyen sürücüler var ya. O yüzden abi motorcuların libidosu olması lazım. Yani libido olmadığı zaman motorcu olmuyorsun. Ona dikkat edin. Al mesela ayı.
Pass, komm her, komm her. Komm her, komm her, komm her.
Gel buraya gel. Kudurdu bak, delirdi herif. Abi bu adamların stresi çok büyük çünkü iki teker üzerindeler oğlum. Ya şakaya gelmez yani. Adam pat diyor ölüyor yani.
Komm her. Komm her. Du kommst her.
Tamam. Komaya komaya geç in.
Du kommst her. Ich hab dich auf Kamera.
Bırakın gelsin.
Ich hab dich auf Kamera, du Hurensohn. Komm her.
Oh hele şükür bir duruldu.
Was sollte das, hä? Was sollte das, du Bastard? Du scheiß Hurensohn, mach dein Fenster runter! Mach dein Fenster runter! Mach dein Fenster runter! Mann!
Adamdaki vurdum duymazlığı görüyor musunuz abi? Yani öküz bir özür dilemiyor bile.
Ich leben, Mann!
<laughs> I'm going to fuck your life. Herif hayatını sikecek yani bak. <laughs> Türkçe çevirisi bulur.
Bist du behindert?
<laughs> Kadın bakmıyor bile oğlum.
Mach dein Fenster runter!
<laughs> Aynı çocuk bu bu arada. Galiba. Sesi aynı gibi.
Ja, schau nur weg, Alter. Ich schwör's dir, wärst du ein Junge, ich hätte deine Spiegel
Ya bakma bana. Yemin ediyorum eğer erkek olsaydın aynalarını kırar. Put them. Oo, <laughs> götüne sokardım demişti.
rausgeschlagen bis zum geht nicht mehr und dir in dein Loch geschoben. Du Fotze!
Şu an bu arada motorcu rahatsızlık veriyor fark ettiyseniz. Yani ben şeyleri de çok görüyorum bu arada. Yani böyle aralardan geçip geçip işte tartışmaya girdiği zaman biz bir taşıdız savunmasını yapanlar da var. Ya motor motor yolunda gidecek abi. Ama çok sıkıcıdır ya o da. Donate'leri okuyacağım şimdi. Evet. Sinyal yak, sinyal diyor. Hala sıkıştırıyor bak, görüyor musun? Ama olayları bitiyor yani. Türk motor kavga... Dur bakayım, Türk motor kavgaları diyorsun. Bir tane vardı, neydi o ya? O kamyonla yolun ortasını. Yok abi bunlar kan revan içinde millet ya. Bak bu dayı çok iyi.
Seni görüyorum orada.
Sen buraya mı döneceksin abi?
Dur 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 bak.
Buraya döneceğim.
Tamam ama geri gelmeseydin daha iyiydi.
Niye?
Niye mi? Abi böyle yaptım motoru, vuruyordum diyor.
Lan ben seni görüyorum ama sen niye şey yapıyorsun ki? Ben seni görüyorum orada.
Ne yapayım, nasıl dur diyeyim sana? Kornaya basamadım o an.
Dur bakayım neyi tartışıyorlar, merak ettim. Çok merak ettim şu an.
Hop hop. Abi görüyorum, vurdum. Ama vurdum vurdum.
<laughs> Görüyorum seni ama. Görüyorum seni ama. Bak cevap çok iyi.
Kimi sıkıştırıyorum abi? Sıkıştırıyor mu abi?
Kendini sıkıştırıyorsun oraya.
Ben geçiyordum.
Bak kendini sıkıştırıyorsun oraya. Yani sürücü de diyor ki arabadaki yarram senin ne işin var o arada diyor. Git şeridinde diyor. Yani.
Ben seni görüyorum ama aynadan.
Niye geri geliyor? Bir dakika la, bir dakika dur.
Ben seni orada görüyorum zaten. Ben buraya döneceğim, bak seni görüyorum orada.
Sen buraya mı döneceksin abi?
Buraya döneceğim.
Tamam ama geri gelmeseydin daha iyiydi.
Niye?
Niye mi? Abi böyle yaptım motoru, vuruyordum diyor.
Lan ben seni görüyorum ama sen niye şey yapıyorsun ki? Ben seni görüyorum orada.
Ne yapayım, nasıl dur diyeyim sana? Kornaya basamadım o an, sana hop dedim abi, ne dedik?
Ya usta tamam hadi.
Bir daha.
Bir de çarpıyormuş ona gelirken.
Ya şimdi motorların bir aralara maralara girip çıkması bir saniyelik olaylar. Yani motorların da bilinçli olması lazım. Bak motorcuları gömmüyorum. Ama ben de bazen arabadayken, trafikteyken birçok motorcuya çok kızıyorum. Manyak gibi aralara giriyorlar oğlum. Görmüyorsun bile bak. Yani atıyorum araba kullanırken sağını kontrol ediyorsun aynadan, hiçbir şey yok. Bir saniye sonra sağında beliriyor herif. O ta arkadan sollu sağlı geliyor böyle. İşte sen sağını kontrol edip sinyalini verip tekrar sağını kontrol ederken sağa döndüğünde çıkıyor. Orada işte bir kornalaşma oluyor. Görmüyor musun beni? Ulan bir saniye önce yoktun diyorum. Bir saniye önce yoktun ulan. Hangi ara girdin oraya? Ya o kurye işte pizzacıydı, lahmacuncuydu, o küçük scooterlarla gezenler inanılmaz katlediyor. Çok kavga etmek zorunda kaldım. Tersten geliyorlar ve üstüne üstüne geliyorlar mesela. Kör noktalara dikkat etmiyorlar. Adam her yerden çıkıyor, giriyor. Aşırı kötü kullanıyor onlar yani. Ya bilinçli motorcu zaten şu hareketleri yapmaz. Benim babam yıllarca motor kullandı abi. Bir kez aralara girdiğini görmedim. Şahit olmadım yani. Ortadan gider böyle. Rık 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 diye. Bak normal kullanım şekli budur motorun abi. Böyle gidersin. Aha <laughs> ne oldu lan? Ani fren mi yaptı öndeki bakayım? Öndeki sola kırdı. Öndeki çok ani fren yapmış abi. Çünkü galiba beyaz Doblo'yla Doblo mu bilmiyorum. Aralarında neredeyse bir arabalık boş yer var.
İyi, sadece lastik dokundu, sorun yok. İyi, yok yok.
<laughs> Gayet tatlı bir dokunuş olmuş. Bak öküz gibi gidiyorsunuz şu an. Öküz gibi gidiyorsunuz abi. Evet ıslak yere girdi orada. Götü öyle kaydırdı. Yani sollama serbest bir yer. Ama viraj var. O burun buruna gelseler bu arada yaşama şansı yok yani motorlunun. Vallahi yok.
Evet. Ya bir de sollamayı gerektirecek bir durum yok oğlum orada. Takıl işte akışında git amına koyayım. Göt kadar arabanla 70 beygir arabanla neyi solluyorsun? Sol atsan önünde gene araba var ya. Bak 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 ayıya bak, ayıya bak. Tam bir ayı işte. Hareketlere bak. Al işte.
Üstüme
Al işte anasını satayım. Şimdi bu adamı dövme gidip. Yaşlı başlı adam. Ne diyorsun lan sen?
niye sürüyorsun üstüme?
Ha dövmeye mi çıkacağım? Ya şimdi polis
Güzel güzel konuşacağım. Dur. Güzel güzel bak. Niye sıkıştırıyorsun? Tamam tamam, niye sıkıştırıyorsun?
Ne diyorsunuz?
Niye sıkıştırıyorsun?
<laughs>
Kişi birden gelmeyin.
Dur. Şş, beni dinliyor musun?
Hayret bir şey.
Beni dinliyor mu beni?
Dinliyorum.
Hayret bir şey ya. Beni dinliyor mu? Dinliyorum.
Üstüme niye sürüyorsun?
Ya sen niye sinyal verdim geçtim.
Lan
Oha, sinyal verdim geçtim deyişe bakar mısın? Böyle bir sinyal verip geçmem var lan.
nasıl sinyal verdin dayı? Ayıp ya.
Ha dayı kızgın.
Ya niye sürüyorsun? Niye sürüyorsun? Arkandayım ben senin deminden beri. Sen niye geliyorsun bakayım?
<laughs>
Ya sen yürü git. Yok öyle şey. Sen beni artık ne yapacaksın? Öldürecek mi?
Öldüreceğim mi diyor. Sen adamı öldürüyordun hakikaten.
Eyvallah abi, sağ olasın. Adam gitmeden gelseydiniz de keşke.
Ya bugün bizi Kordi ile polis çevirdi. Genel bütün polisler için söylemiyorum. Çok tatlı polisler var. Ama bugün bir tane keko çevirdi. Normal arabada gidiyorum. İşte şapkam var. Çıkardım onu. Ki ben polis beni gördüğü zaman hemen şapkam varsa, kapşonum varsa indir, arabanın ışıklarını falan da yakarım. Bak tavır şu. Çek sağa. Çektim. Motoru kapat. Suratla böyle boka bakar gibi. Motoru kapat. Kapattım. Kolay gelsin dedim bu arada. Kolay gelsin. İyi çalışmalar, iyi görevler dedim. Tepki yok. Ehliyet ruhsat ver. Pardon. Ehliyet ruhsat istemedi. Asayiş çeviren. Trafik değil. Kimlik göreyim dedi. Kimliği verdim. Kordi de kimliğini almamış. Sen kimliğini ver dedi. Var mı kimliğin dedim Kordi'ye. Yok dedi. Niye kimliğin yok dedi. Kaç yaşındasın sen falan yaptı. Bak tavır bu. Bu arada beni çeviren polis yüksek ihtimal 25 yaşında falan. Yani benden en az 7-8 yaş küçük. Ben güler yüzlüyüm hala. Aldı böyle bir sallana sallana gitti böyle. Bir kontrol etti, bir bana baktı, bir mimikler falan. Geri döndü. Ondan sonra verdi kimliği. Devam et dedi.
Yani bu hoş bir tavır değil abi ya. Harbiden hoş bir tavır değil. Yani abi sen bir polis memurusun. Senin güler yüzlü olman lazım. Yani böyle artistik dünyayı ben yarattım, bu memleketin sahibiyim gibi tavırlarına gerek var ki? Anlarım, çok mal herif var. Onlar da insanla uğraşıyor ama ben böyle durduğum andan beri güler yüzlüyüm. İyi görevler. Kolay gelsin falan. Ne lan bu trip? Ya ne kıskanması canım? Kıskanma falan değil. Niye kıskansın beni? Çok tatlı polisler de var. Yani hani geçenlerde hatta çevrildiğimde cezayı kesti ama bir hoş sohbet muhabbet girdik. Vallahi 10 numara adamdı yani. Denk gelmiş. Arada bir denk geliyor. Bak ayıya bak, kesin benzinciye dön.
Ne yapıyorsun onunla mı? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
<laughs>
Görmüyor musun sen beni? Görmüyor musun beni? Motor sen motor ulan yer vereceksin bana.
Bak hep aynı cevap. Motorsun sen. Yani hep motordan bekleniliyor. Motor durur, motor kaçar. Dur.
Hayır bak beni de motor gibi görmeyeceksin sen, tamam mı? Aynan varsa üzerime sürmeyeceksin. Üzerime sürme. Sürme üzerime. Ya bak kameram var, her şeyi kaydediyorum, benim canımı sıkma. Yanında yolcum var, terbiyesizlik yapma. Senin salağa.
Bilmiyorum, bence çok zor bir şey değil ya. Hani özür dilerim kusura bakma demek çok zor bir şey değil ya. Ne yaptı o bu arada? O patinaj sesi nereden geldi ya? Tabii kulağında telefon var. Bir de şöyle düşünün. Bu adamlar bunu her gün yaşıyorlar. Her gün yaşıyorlar bunu. Biraz kafa yanıyor tabii. Aha.
Ne yapıyorsun ya? Görüyorsun beni bu yolda. Daha ne geliyorsun üstüme? Sağdan geçerim tabii. Nereden geçiyorsun? Soldan sağa geçiyorsun.
<laughs> Bak Rage'le adam püskürtme. Muhtemelen delirdi orada yani. Cidden delirdi. Yoksa bu kadar seri gitmez o adam. <laughs> Soluksuz sövdü lan. Ya abi. Ed Stafford gibi koymuşsun kamerayı. Gittin kameraya sıfır takla attın ya.
Abicim yapmayın böyle şeyler. Motor da ne güzel. Hızlı gidiyor ha çok. Ay. İyi toparladı ha. O gitti mi geri gelmiyor bu arada. Ed Stafford'ı izlemediğimde o hani titreme var ya tık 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 diye gitti mi gelmiyor. İyi toplamış ya. <laughs> Lan! Abicim dikkat et, nah çekeceğim diye takla atıyordun ya. Çizdi bütün altı ha. Al işte içeri girecek bak.
Abi bakmıyor musun aynana?
Oy ben şu var ya, şu korumalara girenlere çok üzülüyorum ya. Onlar için o kadar kötü ki bu. Yani direkt dizi bacağı sokuyor oraya, çok kötü. Şarkı... Ayağı kırılmış. Kırılır abi ya. Ay çok kötü.
Ayağım kırıldı. Ayağım kırıldı. Ambulans ara.
Al işte. Ha bak pardon dedi. Bir yan... Sövüyor bir yandan da.
Kim haklı kim haksız anlamadım lan. Motorlu sanki sola gitmedi mi?
Olsa ne olacak ki? Zınk diye mi giriyorum? Çeksene şöyle bir sağ, izleyelim beraber. Ben senin önündeyim. Sen beni sollayamazsın. Bak sinyalim hala yanıyor. Sollayamazsın. Sinyal veriyorum, diyorum ki döneceğim sana diyorum.
<laughs> Error verdi adam biliyor musun? Cümle karşısında. Düşündü bir.
Hadi çek sağ izleyelim, bak kamera da var. Hadi hadi sen çek sağ. Sen çek sağ, polis çağıracağım dur. Polis çağıracağım dur.
So heaven, if you
Tamam o zaman olay şöyle olmuş. Önde motor gidiyor. Sola sinyal vermiş. Sola doğru dönmeye başlarken bu onu sollamaya çalışmış. Yani motor böyle dönecekken bu geliyor onun etrafından önüne kırıyor. Yani burada suçlu olan tabii ki de araba. Evet, Ed'e geçeceğim abi. Şu an geçiyorum.